Seninkinden mi? Kendikinden mi çekeyim? Çelenk koyarken.
Yenge nasılsın?
Yetişemedim. Arkalarını döndü.
Sen arkadaşlarınla beraber parkta olun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Sevim Hanım'a söyleyeyim mi?
Yok.
Söyleme.
Gel.
Değerli Orhangaziler, değerli Atatürkçüler. Türkiye Cumhuriyeti'nin bundan yaklaşık doksan dört yıl önce sadece Sakarya'da değil, Çanakkale'de, Dumlupınar'da, İnönü Savaşları'nda, Eskişehir'de, Orhangazi'de milli mücadele kahramanlarının olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bugün büyük zaferimizin doksan dördüncü yılıdır. Ve Orhangazi'de bulunan, yapılan bu resmi törenlerin sadece öyle üç beş dakikalık, on dakikalık Sakarya nutukları çekmeye gerek yoktur. Evet, gerçek, anlamlı ve uygulanması gereken resmi bayramlarımızı Bu hükümet politikasının iki bin on iki yılından bu yana sürdürmüş olduğu resmi bayram törenleri, çelenk sunum yasak, yasaklamaları, bundan önceki Cumhurbaşkanı'nın resmi devlet törenlerinde sürekli hasta olduğunu gördük. Evet, yapılanlar, yaptırılmak istenenler ve kendi kendilerine on beş Temmuz'da yaşanan, ülkede bir daha olmasını istemediğimiz kalkışma girişimlerine biz de aynı esefle kınadığımızı ve darbeye karşı olduğumuzu bir kez daha bildiriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti yaşadığı misaki milli sınırları içerisinde aynı azim ve kararlılıkla bu ülke toprakları için canını ben gibi, sizler gibi, bizler gibi vatan evlatları olduğu müddetçe korumaya devam edecektir. Eğer bir şey öğrenmek istiyorlarsa açsınlar, Nutuk'u bir kez daha okusunlar. Her şey burada. Her şey detaylı olarak anlatılmış. Atatürk'ün yıllar önce gençliğe hitabesinde vurguladıklarını son iki aydır yaşıyoruz. Ordunun içine girdiler, illerine girdiler. Ama orduyu Atatürkçü subaylar tekrar aynı Atatürk'ün ordusunu tekrar kurmaya hazırdır. Atatürk ordusu, Türkiye ordusu, Türk Silahlı Kuvvetleri dün olduğu gibi bugün de hazırdır. Bizlerin Türk Silahlı Kuvvetlerine olan güveni, özgüveni sonsuzdur. Evet, bakıyoruz Orhangazi'de belediyenin şu anki dikmiş olduğu bayrak direği yaklaşık iki aydır bu bayrak nerede diye sorarlar. Maksat bayrağı astık demek de olmaz. Belediyenin Neşet Efendisi Gagavuz'a gidiyorsa benim belediyedeki sözleşmeli işçim maaşını bir aydır niye alamıyor? Bunu sorun. İlçedeki gazetecilerin sadece belediye ile ilgili haberleri, sadece Atatürk'le ilgili haberleri on beş Temmuz'dan sonra yayınladıklarını gördük. Bugün bakın ilçedeki yerel medyada Atatürkçü Düşünce Derneği'nin basın açıklamasını hangi gazete yayınlamıştır? İki tanesini de göreceksiniz, diğerlerini de göremeyeceksiniz. Kimden korkuyorsunuz? Kimden? Günü geldiğinde yerel medya, ulusal medya bunun cevabını verecektir. Evet, Orhangazi'deki yaşanan sıkıntıları altta içerisinde pırıl pırıl bir Orhangazi diyen belediyeyi görüyoruz. Her yer lale doldu. Altepe'nin lale soğanlarıyla ışıl ışıl parlıyor, Erzurum Belediyesi'nin direkleriyle aydınlanıyoruz. İspark'a verdiğimiz üç liralık ücretle Orhangazi Belediyesi kalkınmaya devam ediyor. Bizim derdimiz Türkiye. Bizim derdimiz evlatlarımız. Gaziantep'te imamlar benim dokuz aylık yavruma yapmayacak, cezasız kalacaklar. Ensar Vakfı'nı unutturacaksınız. Sonra Demokrasi Meydanı'nda otuz gün boyunca nutuk çekeceksiniz. Öyle bir şey yok.
Bravo hocam.
Ne Nerede? Demokrasi nöbetinde burada ayrana çorbaya gelen halk nerede? Benim gerçek Türk evlatlarım, gerçek büyüklerim burada. Teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun. Demokrasi nöbetlerinde, akşam saatlerinde sabahlara kadar Okçular Tepesi nedir bilir misiniz? Orhangazi'nin Okçular Tepesi merdivenlikmiş. Biz Dumlupınar'da, biz Çanakkale'de, biz Ankara boylarında vatan evlatlarını vermiş insanlarız. Boğaz Köprüsü'nde, Ankara'da, Marmaris'te, özel kuvvetlerde şehit olan on beş Temmuz şehitlerini bir kez daha saygıyla anıyorum. Duydum ki Cumhuriyet Meydanı'nın adı Demokrasi Meydanı olacakmış. Siz demokrasi dersiniz, biz Cumhuriyet Meydanı deriz buraya. Sakın öyle bir şeye girişmeyin. Sakın. Evet. Aramızda bulunan sivil toplum örgütlerine, siyasi partilerin, Cumhuriyet Halk Partisi ve Vatan Partisi üyelerine, ilçe başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı.